Sevgili peygamberimize karşı vazifelerimiz. Her Müslümanın sevgili peygamberimize karşı pek çok vazifesi vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Bir ona sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak. Cenabı Hak ona tabi olmayı, ona uymayı çok sever. Ona uymanın ufak bir zerresi bütün dünya lezzetlerinden ve bütün ahiret nimetlerinden daha üstündür ona tabi olmak, onun gittiği yolda yürümektir. Onun yolu, Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yoldur. Bu yola, İslam dini denir. Ona uymak için, önce iman etmek, sonra Müslümanlığı iyice öğrenmek, sonra farzları eda edip haramlardan kaçınmak, daha sonra, sünnetleri yapıp mekruhlardan kaçınmak lazımdır. Bunlardan sonra, mübahlarda da ona uymaya çalışmalıdır. Yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru olarak tabi olmak için bu bilgileri ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmelidir. Dört mezhep alimlerine ehli sünnet alimi denir. İki eshab ı kiram'ın Aleyhi ridvan hepsini sevmek. Peygamber Efendimizin mübarek yüzünü görmekle şereflenen Müslümanlara eshab-ı kiram denir. Eshab-ı kiram'ın hepsinin isimlerini saygı ve sevgiyle söylemeliyiz. 3. Sevgili Peygamberimizin Ehli Beytini Sevmek Sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek hanımları, kızı Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali ve bunların evlatları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, onların çocukları ve kıyamete kadar gelecek torunlarının hepsine de Ehli Beyt denir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Ehli Beyt'in kusurları, hataları olsa da bunları sevmek lazımdır. Bunları sevmek, kalp ile, beden ile ve mal ile yardım yapmakla olup, bunlara riayet ve hürmet etmek, iman ile ölmeye sebep olur. Buyurdu. Dört her mümin sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ı, kendi canından çok sevmeli, onun dinine yardım etmeli, onun mübarek ismini söylediğinde, işittiğinde, saygı ile, sevgi ile salatü selam getirmeli. Yani, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed veya sallallahu aleyhi ve sellem demelidir. Osmanlılar zamanında Edirne kadısı olan Nişancızade, Mirati Kainat kitabında diyor ki, bazı kimseler, sallallahu aleyhi ve sellem, yerine, s, a, v, yazıyor. Bu doğru değildir. Hanefi mezhebinde çok kıymetli fıkıh kitabı olan İbni Abidi'nde diyor ki, ömründe bir kere salavat getirmek farzdır. Her söyleyince, işitince, okuyunca, yazınca bir kere getirmek vacip, tekrar edildiklerinde müsteabdır. Her Müslüman Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hayatını ve güzel ahlakını tekrar tekrar okumalı ve öğrenmelidir. 3 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Salim Köklü